Merhaba arkadaşlar. Coğrafyadaki benzemez kimse sana serimizde, deneme serimizde 2017 ile karşınızdayız. Evet, hemen birinci sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen alanların hangisinde volkanik araziler yaygın olarak görülmektedir? 1 numara Yıldız Dağları, burada biz volkanik arazi görmüyoruz. 2 numara Muğla, Menteşe yöresi görmüyoruz. 3 numara arkadaşlar Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı gibi, Erciyes gibi önemli volkanik dağların bulunduğu, yine Nevşehir çevresi, Kırşehir arasındaki alanlarda biz volkanik arazilere rastlıyoruz. 4 numara Doğu Karadeniz kıyılarında volkanik arazi yok. Bunun yanında Hakkari'de volkanik arazi bulunmuyor. O yüzden de cevabımızın C şıkkı 3 numaralı merkez olduğunu söylemek mümkündür. Sıradaki sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin özel konumuyla ilgilidir? Aynı anda 4 mevsim yaşanması özel konum şartlarıyla alakalıdır. Çünkü aynı gün içinde yükselti, karasallık gibi faktörlere bağlı olarak farklı mevsimleri yaşamaktayız. Ama aynı anda demeseydi, 4 mevsimin belirgin yaşanması deseydi o zaman orta kuşak, o zaman matematik konumdu. Ama şu an aynı anda kelimesi, aynı gün içinde kelimesi tabii ki burada özel konumu ifade ediyor. Karadeniz'deki ortalama deniz suyu sıcaklığının Akdeniz'den düşük olması enlem, güneş ışınlarının geliş açısı matematik konum. Şanlıurfa'da güneyden esen rüzgarların sıcaklığı arttırması ya da kuzeyden esenlerin düşürmesi yine Türkiye'nin kuzey yarımkürede olması matematik konum. Muğla'da ortalama sıcaklıkların İstanbul'dan fazla olması yine enlem, güneş ışınlarının geliş açısına bağlı. Kutup yıldızının görüş açısı yine enlemle alakalı arkadaşlar. Türkiye'de kuzeye gidince daha net açılarla görüyoruz. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Üçüncü sorumuzda Türkiye'de coğrafi özellikler dikkate alındığında yukarıdaki ağaç türleriyle yaygın olarak görüldüğü iklim tipi eşleştirmelerin hangileri yanlıştır? Kızılçamları biz Karadeniz iklimi değil daha çok Akdeniz ikliminde görüyoruz. Türkiye dünya kızılçam varlığında birinci sırada geliyor. Ve Akdeniz burada karakteristik olduğu alanları oluşturuyor. Sedir karasal iklim ki bu alanlarda arkadaşlar doğru. Kayın Akdeniz iklimi yanlış, daha çok Karadeniz iklimi olması gerekiyordu. O yüzden 1 ve 3'ün burada yanlış eşleştirildiğini, D şıkkının doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. Dördüncü sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi Türkiye'deki set göllerinden biri değildir? Marmara Gölü alüvyal set gölüdür. Özellikle burada tabi yerli kaya ve doğal set gölleri olarak ayırmak mümkün doğal olarak oluşmuş gölleri. Alüvyal set dedik. Sapanca Gölü arkadaşlar yerli kaya göllerinde tektonik oluşumdu. Abant heyelan set, Tortum heyelan set, duru suyu biz arkadaşlar terkos olarak da biliyoruz ve oluşum bakımından kıyı set gölleri arasında yer almakta. Ki buna bağlı olarak set gölü olduğunu söylemek mümkündür. Ancak dediğimiz gibi Sapanca Gölü tektonik yerli kaya gölleri arasında yerini alır. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu.
Beşinci sorumuzda ise İstanbul ve Çanakkale boğazları konumlarından dolayı tarih boyunca Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin Akdeniz'e, oradan da okyanuslara çıkış kapıları durumundadır. Aşağıdakilerin hangisi bu ülkelerden biri değildir? Yani orayı kullanan ülkelerden biri, çıkış kapısı olarak dikkate alan ülkelerden biri değildir. Gürcistan ki kıyısı var Karadeniz'e, bir çıkış noktası. Ermenistan'ın kıyısı yok, çıkış noktasında değil. Romanya, Ukrayna, yine Bulgaristan'ın özellikle çıkış kapıları arasında yer alır. Ama kıyısı olmadığı için Karadeniz'e, Ermenistan için bunu söylemek mümkün değildir. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Altıncı sorumuzda ise Türkiye'de Doğu Karadeniz kıyı kuşağı ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Kıyıda girinti çıkıntı azdır. Çünkü bu alanda boyuna kıyı tipi görülmektedir. Genelde falezlere rastlanır ki Türkiye'de en çok falezlerin olduğu alanlar arasındadır. Hemen kıyıdan başlayan dağların dalgalar tarafından aşınılarak oluşturulan dikliklere biz falez diyoruz. Yağış rejimi düzensizdir demiş ki Türkiye'de Karadeniz ikliminde yağış rejimi düzenli. Doğu Karadeniz kıyı kuşağında da bu iklim var. Geniş yapraklı ormanlar geniş yer tutuyor burada arkadaşlar. Çünkü Karadeniz iklimi biliyorsunuz ki geniş yapraklı ormanlarla öne çıkmakta. O yüzden 2 ve 4'ün doğru olarak söylendiği ya da ifadelerin doğru olduğunu söylemek mümkündür. D şıkkı doğru cevabımız oldu. 7. sorumuzda ise aşağıdaki haritada bazı alanlar koyu renkle gösterilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu alanlar için ortak bir özelliktir? Ki Yıldız Dağları verilmiş, bunun yanında Kastamonu çevresi verilmiş, Saruhan Menteşe kısmı verilmiş ve Bitlis çevresi verilmiş. Bu alanlar arkadaşlar volkanik alanlar değil. Çünkü volkanik alanlar olsaydı özellikle Tuz Gölü'nün güneyindeki alanlar, yine Nevşehir Kırşehir arasındaki alanlar, Kula çevresi burada verilmesi gerekiyordu. Tabii Kula çevresi biliyorsunuz Türkiye'nin en genç volkanik arazisi. Bunun yanında Uludağ çevresi, bunun yanına baktığımızda tabii ki Van Gölü'nün kuzeyinde uzanan hattımız, Karacadağ çevresi gibi alanların öne çıktığını biliyoruz. O yüzden burada özellikle bu düz çizgiyle çektiğimiz alanlar ortak olarak volkanik araziler ama şu anki verilen alanlar için onu söylemek mümkün değil. Karstik araziler için mutlaka Akdeniz'de Teke ve Taşeli vermesi gerekiyordu. Kapalı havza alanlar içerisinde Tuz Gölü, Van Gölü bir kapalı havzadır ama Tuz Gölü'nü özellikle vermesi gerekiyordu ama diğerleri zaten kapalı havza özelliği göstermiyor. Önemli taş kömürü havzaları şurası geçerli ama diğerleri geçerli değil arkadaşlar. Ancak bunlar Yıldız Dağları, Kırşehir, işte Kastamonu, Anamur, bunun yanında Bitlis, Mardin, işte Saruhan Menteşe masif eski yaşlı kütleleri oluşturuyor. Yani bu alanların hepsinde masif arazi görebiliyoruz. E şıkkı doğru cevabımız oldu. 8. sorumuzda ise Türkiye'nin nüfus özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
Karadeniz'e kıyısı olan illerde nüfusun büyük bir bölümü kıyı kuşağında toplanmış. Çünkü hem iklim uygun hem oradaki ekonomik faaliyetler daha çeşitli. Nüfusun ülke genelinde dengeli bir şekilde dağılmadığını görüyoruz. Çünkü sık ve seyrek nüfus alanlar var. Teke platosu nüfus yoğunluğunun az olduğu alanlardan biridir. Çünkü dağlık engebeli alanlar var o çevrede ve karstik araziler var. Nüfusun büyük bir bölümü kentsel alanlarda yaşıyor. Menteşe çevresinde nüfus yoğunluğu fazla değil, azdır arkadaşlar. Dağlık engebeli olmasına bağlı olarak. O yüzden E şıkkı burada doğru cevabımız, yani yanlış olan ifade oldu. Dokuzuncu sorumuzda ise aşağıdaki alanların hangisi yaylacılık faaliyetleri bakımından daha az gelişmiştir? Rize'de bulunan Kaçkar gelişmiş. Erzurum Kars çevresi, Ardahan çevresi gelişmiş. Yıldız, Orta Toroslar alabiliriz. Tabii ki Orta Toroslar kısmı biliyorsunuz özellikle Mersin, Adana gibi alanlar burada öne çıkıyor. Ama Yunt Dağları için Ege, Batı Anadolu biliyorsunuz. Burası için yaylacılığın bu diğer verilen alanlara göre daha az geliştiğini söylemek mümkündür. C şıkkı doğru cevabımız oldu. 10. sorumuzda Türkiye'de sanayi faaliyetlerinin yoğun olduğu yerlerde nüfus hızlı bir şekilde artmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde nüfus artışı demir çelik sanayisine bağlı olarak gerçekleşmiştir? Yatağan lignit, Çan lignit, Elbistan lignit, Seydişehir boksit ama Karabük biliyorsunuz ki Türkiye'nin ilk demir çelik fabrikasında kurulduğu yerdir. Bu alanda daha çok nüfuslanmanın demir çelik sanayisine bağlı olduğunu söyleyebiliriz. D şıkkı doğru cevabımız oldu. 11. sorumuzda ise Türkiye'nin büyük bir kısmında yetişmektedir. Üretim miktarı bakımından Manisa, Mersin, Denizli, Diyarbakır ön plandadır. İç tüketimi karşıladığı gibi önemli bir ihraç ürünüdür. Sanayide ham madde olarak kullanılır. Özellikleri verilen tarım ürünü sormuş. Muz değil arkadaşlar, çünkü Manisa'da muz tarımını görmüyoruz. Diyarbakır'da görmüyoruz. Gül ki Isparta gibi alanlar öne çıkıyordu. O da olmaz. Elma için özellikle Niğde, Isparta, bunun yanında baktığımızda işte Mersin gibi illerin öne çıktığını görmekteyiz ama Manisa, Denizli, Diyarbakır gibi illeri burada ön planda tutmuyoruz. Üzüm tabii ki Manisa deyince akla ilk olarak gelenlerden birisi. Daha sonra Mersin, Denizli gibi iller bunu takip ediyor. Kayısı için Malatya'yı vermesi gerekiyordu arkadaşlar. O yüzden D şıkkı doğru cevabımız oldu. 12. sorumuzda Türkiye'deki enerji kaynaklarından hangisinin Türkiye'nin enerji üretimindeki payı diğerlerine göre daha fazladır? Hidrolik, hidroelektrik, biyokütle, rüzgar, jeotermal, güneş. Bunlar arasındaki yenilenebilir enerji kaynaklarını görüyoruz arkadaşlar burada. Hidroelektrik Türkiye elektrik üretimi kısmında önemli bir paya sahiptir ve özellikle yenilenebilir enerji kaynakları arasında birinci sırada gelir. Türkiye elektrik üretiminde birinci demiyoruz. Yenilenebilir enerji kaynakları arasında, yani şu an verilenler arasında birinci sırada gelmekte. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyelim.
13. sorumuzda ise aşağıdaki illerin coğrafi özellikleri dikkate alındığında hangisinde jeotermal enerji potansiyeli daha yüksektir? Konya, Kırşehir, Antalya, Mardin gibi alanlarda tektonik deprem riski, fay hatları daha azdır. Buna bağlı olarak jeotermal enerji potansiyeli daha düşüktür. Ama Türkiye'nin ilk jeotermal santralinin kurulduğu Denizli Sarayköy burada ön plana çıkmakta. Denizli jeotermal açısından oldukça potansiyeli yüksek olan bir il olmaktadır. C şıkkı doğru cevabımız oldu. 14. sorumuzda ise aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de varlığı belirlenen altın madeni yataklarından biridir? Artvin Murgul Bakır, Konya Seydişehir Boksit, Elazığ Guleman Krom, Antalya Gazipaşa Barit, Artvin Cerattepe ise altın rezervleri bakımından ön plana çıkmaktadır. O yüzden E şıkkının doğru cevap olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, 15. sorumuza geldik. Türkiye ve Rusya arasında 15 Aralık 1997 tarihinde imzalanan Rus doğalgazının Karadeniz altından Türkiye Cumhuriyeti'ne sevkiyatına ilişkin anlaşma çerçevesinde bu boru hattı projesi gündeme gelmiştir. Rusya Federasyonu topraklarından başlayıp Karadeniz'den geçecek bir boru hattı ile Türkiye'ye yılda 16 milyar metreküp doğalgaz taşınması kararlaştırılmıştır. Burada arkadaşlar bazı bilgiler verilmiş ama Karadeniz'in altından ve Rusya'dan gelen diyor. Ve doğalgaz taşındığını söylüyor. Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı petrol taşınan bir boru hattıdır. Biliyorsunuz ki Türkiye'de uluslararası boyutta Bakü-Tiflis-Ceyhan BTC, bunun yanında Kerkük-Yumurtalık Irak-Türkiye hattı uluslararası. Yine Batman'dan 4 yola gelen ve Ceyhan'dan Kırıkkale'ye giden petrol boru hatlarının Türkiye içinde kullanıldığını söyleyebiliriz. O yüzden bunların zaten olma ihtimali yok. Bunun yanında Türkiye, Yunanistan, İtalya boru hattı Türkiye'nin özellikle bu kısımda bir geçiş noktasında olup devamında olan bir boru hattı ve Rusya kısmında değil. Ve bunun dışında 2007'den sonra proje dikkate alınmış. Bu 97'de. Trans Anadolu Doğalgaz boru hattı arkadaşlar TANAP olarak bildiğimiz Azerbaycan'dan gelen doğalgazın Avrupa'ya taşınmasını hedefliyor. Ve baktığımızda 2018-2019 döneminden itibaren bir gaz akışı söz konusu. Yine Transhazar dediğimiz Türkmenistan'la Azerbaycan arasında bir doğalgaz boru hattı. Ama mavi akım arkadaşlar Karadeniz'in altından geçip Samsun'a ulaşan Rusya'dan gelen doğalgaz boru hattını oluşturmakta. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Sıradaki sorumuzda ise Türkiye'nin sınır özellikleri dikkate alındığında yukarıdakilerden hangileri Türkiye-İran sınırına aittir? Büyük bir kısmını su bölümü çizgisi, yani oradaki akarsuyun orta kısmı dediğimiz nokta belirler. Belirlenen en yeni değil en eski sınır arkadaşlar. Kasr-ı Şirin Anlaşması vardı. En kısa kara sınırını oluşturmuyor arkadaşlar. En kısa kara sınırı biliyorsunuz ki özerk olan Nahçıvan'la aramızda. Ki o yüzden cevabımızın A şıkkı olduğunu söylemek mümkündür.
17. sorumuzda ise Türkiye'nin çoğu ilinde o ille özdeşleşmiş tarihi ve coğrafi mekanlar önemli bir turizm potansiyeli oluşturmaktadır. Buna göre aşağıdaki turistik mekan ve bulunduğu il eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Ahlat Bitlis'te bulunuyor. Balıklı Göl ki Halil-ür Rahman Gölü olarak da geçiyor Şanlıurfa. İnce Minare Medresesi Konya. Süleymaniye arkadaşlar Edirne değil, Selimiye Edirne, İstanbul olması gerekiyor. Zeugma ya da diğer adıyla Belkıs Harabeleri Gaziantep'te yer alıyor. O yüzden yanlış eşleştirilmiş olan D şıkkı oldu. 18. sorumuzda ise Türkiye'nin batı kesiminde sanayinin daha fazla gelişmiş olması yukarıdakilerden hangileriyle ilişkilidir? Enerji üretiminin fazla olmasıyla alakalı değil. Çünkü enerji nakledilebilip bu alanlara taşınabiliyor. Kalifiye ya da nitelikli eleman sayısının fazla olması da etkili bir kriterdir. Çünkü bir örnek verirsek otomobil sanayisi, otomotiv fabrikası kuruluyor diyelim. Orada çalışacak işçiler kalifiye, yani o işi bilen işçilerin olması gerekiyor. Ki gidelim doğuda bir fabrika açmaya kalkalım, otomobil fabrikası. Orada çalışacak işçilerden özellikle nitelikli olanları batıdan götürmemiz gerekiyor. O yüzden bu önemli bir kriter. Ulaşım olanaklarının gelişmiş olması zaten batıda yine önemli bir kriter. O yüzden 2 ve 3'ün yani E şıkkının burada doğru cevap olarak dikkate alındığını söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bir soru çözümünün bir denemenin daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz.